Bu yaratığın pulları bile yok.
Kaybolmuş bir çocuk. Bunda şüpheli olan ne?
Oy.
O bir çocuk değil, bir hazine.
Burak Sergen,
Beni buldunuz mu?
Eğer annemiz öğrenirse başım büyük belada.
Özge Yağız,
Hey!
Anneciğim.
Sonra ne oldu?
Siyah sular.
Acıttı.
Yetkin Dikinciler,
Ahtapot. Tabii ki ben. Bizzat ben Ahtapot.
Kartopu, kardeşini koru. Çıkın buradan.
Sen buraya ait değilsin. Ve o da senin annen değil. Sana yüzeye çıkmanı öneririm.
Esra Bilgiç,
Ne kaçıştı ama.
Galiba başımız belada.
Çok çok özür dilerim anneciğim.
Hücum!
Gidelim.
Ve muhteşem bir ses kadrosuyla
Sana bu gösteri için en önden bilet ayarladım.
Yunus Çocuk iki Aralık'ta sinemalarda.